Basın mensupları, öncelikle hepiniz davetimize icabet ettiğiniz için Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Malumunuz 2005 yılında Umut Der olarak kurulan Umut Kervanımız şu anda Umut Kervanı olarak yoluna devam etmektedir. Bu kapsamda 2023 yılı faaliyet raporumuzu açıklamak için sizlerle bir araya geldik. Bundan dolayı tekrar herkese teşekkür ediyorum. Malumunuz bugünün bir iki gün sonra Salı günü de ülkemizde yaşanan depremden dolayı da ölenlere Allah rahmet eylesin, yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Bununla ilgili de inşallah Umut Kervanı olarak orada da bir programımız olacak. Salı günü akşam inşallah canlı yayın televizyonlarında verilecek inşallah. Batman Umut Kervanı 2023 yılı faaliyet raporumuz. Batman Umut Kervanı olarak öncelikle yurt içi ve yurt dışı geniş bir sahada yürüttüğü yardım faaliyetleriyle büyük bir teveccühe mazhar olan Umut Kervanı Vakfı ailesinin mensubu olmanın kıvancını yaşıyor ve bizleri böylesi hayırlı bir alanda istihdam eden Rabbimize hamd ediyoruz. 2023 yılı boyunca vakfımız tarafından özellikle 6 Şubat depreminin hemen ardından bir seferberlik haliyle 3 milyonu aşkın kardeşimize sıcak yemek ikramı sunan onlarca noktada aşevlerinin yanı sıra yakacak, soba, giyim, battaniye, hijyen malzemesi, çocuk bezi, bebek maması gibi temel ihtiyaçların mevcut olduğu lojistik merkezleri oluşturup depremzede kardeşlerimize yardımlar ulaştırılmıştır. Ramazan ayında ve yine Kurban Bayramı'nda yurt geneli bu faaliyetler yaygınlaştırılmış. Bunun yanında Afrika, Asya, Afganistan, Filistin, Yemen, Suriye birçok mazlum ülkenin yer aldığı 4 kıta 23 ülkede kardeşlerimize umut eli uzatmıştır. Yaşadığımız büyük deprem felaketinin ardından deprem başta olmak üzere doğal afetlerde halkımızın yanında olmak amacıyla AFAD ile koordineli olacak şekilde arama kurtarma ekiplerinin kurulması için adımlar atıldı ve 2024'ten itibaren de ekiplerimiz sahada aktif olarak faaliyet yürütecek hale getirildi. Değerli basın mensupları, bu geniş ailenin bir mensubu olan Batman Umut Kervanı olarak 2023 yılı deprem bölgesinde 30 araçla 5.522.830 TL'lik yardım gönderilmekle beraber ilimiz özelinde deprem bölgesinden Batman'a gelen 1234 ailenin kaydı yapıldı. İmkanlar çerçevesinde giyim ve ev eşyası, gıda, kırmızı et ve benzeri yardımlar yapıldı. Mübarek Ramazan ayında muhtaç ailelere ulaştırılmak üzere hayırseverlerin desteğiyle gıda paketleri hazırlanıp toplamda 1967 aileye 933.316 TL değerinde gıda kolisi dağıtımımız oldu.
Kurban Bayramı nedeniyle kurban kesecekleri aracı usulü ile yardımcı olduk ve 2221 aileye toplamda 888.800 TL değerinde her bir aileye ikişer kiloluk kırmızı et paketi dağıtıldı. Eğitim ve öğretim yılı başında 291 aileye toplamda 145.210 TL değerinde kırtasiye malzemesi verildi. Gerek Ramazan bayramında, gerek Kurban bayramında ve gerekse yıl içerisinde mağduriyet durumuna göre 721 aileye toplamda 505.997 TL değerinde giyim yardımı yapıldı. Derneğimizden yardım alabilmek için beklentide olan mağdur, muhtaç ve yetim ailelere yardımda bulunmak amacıyla 06-10 Ekim 2023 tarihleri arasında 5 günlük sıcak yemek, süs eşyası, giyim ve benzeri gibi kermes düzenledik. Yaptığımız kermeste elde edilen 179.815 TL gelir de bu kapsamdaki yardım faaliyetleri çerçevesinde değerlendirildi. Yıl içerisinde toplam 700 aileye 468.100 TL nakdi yardım yapıldı. Ramazan ve Kurban Bayramlarında toplamda 324 aileye 98.400 TL değerinde bayram şekeri yardımı yapıldı. Ayrıca 30 aileye de 12.000 TL değerinde yakacak yardımı, 57 aileye 20.800 TL değerinde ayakkabı yardımı yapıldı. 640 aileye de 113.495 TL değerinde temizlik ürünü yardımı gerçekleştirdi. Böylece 2023 yılı içerisinde Batman Umut Kervanı olarak ayni ve nakdi toplamda 10.660 aileye 4 milyon 415 bin 689 TL yardım yapılmıştır. Batman Umut Kervanı olarak geçen yıllarda ihtiyaç sahibi, depremzede ve yetim ailelerimize nasıl umut olduysak 2023 yılında da umut olmaya devam ettik. Ve özellikle 7 Ekim sonrası katil İsrail vahşetine maruz kalan Filistinli kardeşlerimize yardımların ulaştırılmasında her türlü imkan ve şartları zorlayarak yardımlar ulaştırılmaya devam ettik. İnşallah 2024 yılında da iyilik kervanı olarak umutları yeşertmeye devam edeceğiz. Bu konuda yardımlarını esirgemeyen tüm hayırseverlerimize bir kez daha teşekkür eder. Rabbimizden kendilerine kat kat ecir vermesini dileriz. Rabbimiz yaptıkları tüm yardımları katında kabul etsin, mallarını bereketlendirsin ve bedenlerine sıhhat afiyet versin. Bununla beraber yardım çağrımıza cevap vererek yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırma konusunda bizleri yalnız bırakmayan, ihlasla, samimiyetle fedakarlık yapan tüm kardeşlerimize teşekkür eder. Rabbimizden kendilerine razı olmalarını dileriz. Batman Umut Kervanı Yönetim Kurulu.